Ghostrunner adlı parkur türündeki seriyi yapan firma One More Level tarafından Souls-like bir oyun geliyor. Valor Mortis, First Person Souls-like türünde bir yapım olacak ki şu ana kadar gördüğümüz bir konsept değil sanırsam. Napolyon'un ordusunda savaşırken ölmüş olan ve sonradan yeniden canlanan William adında bir karakter olarak oynuyoruz. Yani anam babam zombiyiz ve bundan tek etkilenen de biz değiliz. Trailer ve oynanış görüntülerinden gördüğüm kadarıyla atmosfer genelde her Souls oyununda da olduğu gibi gayet şık, gayet güzel. Ben açıkçası atmosferini çok sevdim. Ayrıca e, oynanışı da ben birazcık e, Dishonored'a benzettim. E, yorumlarda da benim gibi birçok benzeten olmuş. Siz de e, trailer'ına bakarsanız e, veya oynanışına bakarsanız Dishonored'a benziyor mu yazabilirsiniz. Ve Souls-like seviyorsanız e, bir göz atabilirsiniz Valor Mortis'e. iki bin yirmi altı yılında çıkış yapmayı planlanıyor. Tam belirli bir tarihi yok sanırsam. Listeye Souls-like ve Metroidvania karışımı olan bir oyuna devam ediyoruz. Hollow Knight Silksong'un çıkış tarihi belli oldu. iki bin on dokuzdan beri olan sessizliği bozdular ve oyunu dört Eylül iki bin yirmi beş tarihinde çıkartacaklarını açıkladılar. Oyun hakkında çok bir yorumum, bu yorumum yok. Yani tahminimce biliyorsunuzdur. Yine harika gözüken bu oyun geliyor. Çıkınca da denemek istiyorum. Oyuncular da gördüğüm kadarıyla bayağı hype'lanmış durumda. Ee, yorumlarda falan <laughs> birçok kişi böyle büyük harflerle bağırarak yazdığını falan okudum. Birçok insan bekliyor. Hollow Knight bekleyenlere de hayırlı olsun diyelim buradan. Sıradaki haber Metal Gear Solid Delta Snake Eater hakkında. yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi beş günü oyun çıkışını yapıyor. Bunu hatırlatmış olayım. E, bugünden itibaren dört gün sonra sanırsam çıkışını yapacak. İnternetten gördüğüm kadarıyla eleştiriler olumlu. Konami'nin Silent Hill remake'inden sonra Metal Gear Solid ile yapabileceğine dair inancım var. Ki ana oyunu değiştirmeyip grafikleri ve iyileştirmişler ve biraz yenilemişler, günümüz şeyine getirmişler. Demek zaten böyle yapmak demek. Ayrıca e, Konami Metal Gear'ın başarılı olması durumunda diğer birçok oyunlarında remake yapmayı düşündüklerini belirtmiş. Umarım bundan sonraki oyunlarda Metal Gear'da güzel olur da Metal Gear sevenlerin de yüzü güler.
I'm over here. Go back to your own world. See you in hell. I'll grind you into dust. What the?
Forza Horizon altı duyurulmamış olmasına rağmen oyunun nerede geçeceği sızdırılmış olabilir. Bir araba ithalat şirketinin şu an silinmiş olan Instagram postuna göre Forza Horizon takımı sıradaki oyunları için Kei arabalarının fotoğrafını çekmeye bu araba şirketini ziyarete gelmişler. E, Kei arabası bu arada bu Japonya'da bulunan küçük minibüs tarzı arabalar var ya, onlar. Bu tür arabaların Japonya'ya özgü olduğundan dolayı oyunda Japonya'da geçeceği tahmin ediliyor. Artık doğru olup olmadığında oyun duyurduklarında göreceğiz. Abzu adlı oyunun yapımcıları olan Giant Squid oyun şirketi Sword of the Sea adlı oyununu on dokuz Ağustos tarihinde çıkardı. Journey'in yapımcıları That Game Company'den ayrılan Matt Nava adlı abimiz tarafından kurulmuş bu şirket Journey tarzında sanat tarafı güçlü oyunlar yapıyor. Sword of the Sea de şirketin önceki yaptığı oyunların bir birleşimi gibi. Abzu'dan ve Pathless adlı oyunlarından bu oyuna bir şeyler katarak ve tabii ki Journey'den de e, bayağı bir etkilenerek bu oyunu yapmışlar. Zaten Journey gibi çölde geçiyor. Böyle yine sanat tasarımı güçlü, ses tasarımı güçlü bir oyun. Eğer Journey ve bu tarz oyunları seviyorsanız tahminimce bu oyunu da seversiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.